Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'daki ilk videomuzu çekeceğiz. Bugünkü videomuzda sizden birazcık civcivler hakkında bilgi vereceğim bildiğim üzere. Ee, daha doğrusu size kümesimizi tanıtacağım. Ee, kümesimize kameraman arkadaşım göstersin. Kendimiz yaptık. Arkada birkaç camımız vardı. Ee, yemlik de kendimize ait. Hepsi kendimize ait. Ee, bunun için birazcık tel e, kullandık. Çok fazla şeye ihtiyaç yok. Kendi evinizdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, kümesimiz bu biçimde. İçine biz derece de koyduk civcivlerimizin e, sıcakta boğulmamaları için. Ve kendimiz şöyle ufak bir tane çilek yaptık. Şöyle koymalık. E, civcivlerimiz de bu arada burada. E, bir de bunu kendi fikrimiz olarak içine kül ve toprağı eledik. Onu da koyduk. Burada civcivler e, deşelenerek bitlerinden ayrılacaklar. Bizim böyle bir fikir geldi aklımıza. Sizin de daha, daha değişik fikirleriniz olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda vereceğim bilgiler bu kadardı. İlk videomuz olduğu için birazcık acemilik oldu. Kanalımıza abone olup beğenmeyi de